Ankara kebabı 6 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte yaklaşık 15 dakika. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 20 dakika. Malzemeler: 6 adet dondurulmuş milföy hamuru, yarım su bardağı ıslatılmış pirinç, 3'te 2 su bardağı sıcak su, 250 gram kuşbaşı kuzu eti, 2 yemek kaşığı tereyağı, 8 dal doğranmış dereotu, yarım su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Üzeri için 1 adet yumurta sarısı. Püf noktası: Pişirme işlemi fırında da devam edeceğinden pirinçleri hafif diri bir şekilde bırakmaya özen gösterin. Pişirme önerisi: Ankara kebabını kendi hazırladığınız tek parça yağlı hamur içerisinde iç malzemesiyle birlikte pişirip dilimleyerek servis edebilirsiniz. Yemeğin yapımı: 250 gram kuzu kuşbaşı etini küçük parçalar halinde doğrayın. 2 yemek kaşığı tereyağını bir tencerede eritin. Yağ kızınca içerisine küçük parçalar halinde doğradığınız 250 gram kuzu kuşbaşı etini ilave edin ve etleri renk alana kadar kavurun. Ardından ılık suda ıslatıp suyunu süzdüğünüz yarım su bardağı pirinci ekleyin ve pirinçler hafif şeffaf bir görünüm alana kadar kavurmaya devam edin. 1 çay bardağı tuzu ve 1 çay kaşığı karabiberi katın ve karıştırın. 3'te 2 su bardağı sıcak suyu kavrulan pirinçlere ekleyin. 8 dal doğranmış dereotunu ekleyin. Tencerenin kapağını kapatın ve pilavı orta ateşte 10 dakika kadar pişirip dinlendirin. Pilavı soğuması için bir tabağa çıkartın. 6 adet dondurulmuş milföy hamurunu oda ısısında çözdürün. Hazırladığınız pilavı eşit olarak milföy hamurlarına dağıtın. Üzerlerine rendelenmiş 1/2 su bardağı kaşar peynirini eşit olarak paylaştırın. Hamurları dört köşesinden birbiri üzerine tutturarak bohça şeklinde kapatın. Hazırladığınız kebapları alt tarafları fırın tepsisinin tabanına gelecek şekilde aralıklı olarak dizin. Bir adet çırpılmış yumurta sarısını bir fırça yardımıyla milföy hamurlarının üzerlerine sürün. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 20 dakika üzerleri kızarana kadar fırınlayın. Fırından çıkarttığınız kebapları bekletmeden sıcak olarak servis edin.